Deneme Tatlar'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere sahurda neler yenilip neler yenilmeyeceğine dair çok önemli bilgiler vereceğim. Hemen şöyle bir sahurluklarımıza göz atalım. Önce gözleme ile başlamak istiyorum. Gözlemenin tarifini yine kanalımızda bulabilirsiniz. Kıymalı gözleme yaptım. Kıyma protein kaynağıdır. Sahurda alınması gereken gıdalardan birisidir. Yine gözleme de tok tutmaktadır. Kıyma da yine protein kaynağı olduğu için bizi zinde tutacaktır ve tok tutacaktır. Sizler gözlemenin çeşitlerinden de tercih edebilirsiniz. Mesela patatesli, peynirli, yine peynirli önemli bir e, tüketmemiz gereken gıdalardan birisidir. Yine bir miktar ekmeğimiz var. Çok fazla değil. Gözleme olduğu için şöyle bir iki dilim ekmeğimiz yeterli. Ekmeği de yine ben kendim evde yapıyorum. Buna da yine YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Yine sahurda tüketmemiz gereken diğer bir gıda süt ve süt ürünleri. Süt ve süt ürünleri önemli bir kalsiyum ve D vitamini kaynağıdır. Ve bizleri tok tutar. Aynı zamanda protein kaynağıdır da. Yine tüketeceğimiz peynirin çok tuzlu olmamasına dikkat edelim. Eğer çok tuzlu olursa bizleri susatır. Ve sahurda tüketeceğimiz diğer bir ürünümüz bir su bardağı süt. Yine bize doygunluk hissi verir. Yine ben burada çörek otu ilave ettim peynirlerimin üzerine. Çörek otu do-, yine doygunluk hissi verir ve aynı zamanda mide ve bağırsak sistemini de destek. Yine e, sizler salatalara ve yoğurtlara katarak da tüketebilirsiniz sahurda. Sahurda tüketmemiz gereken diğer gıdalarımız kuru yemişlerimiz, ceviz ve badem. Yine bunlar da doygunluk hissi verir. E, vücudumuzun zinde tutmamızı sağlar. Kayısı sindirim sisteminin çalışmasına yardımcı olur. Yine iki üç tane hurma da e, vücudumuzun sindirim sistemi için önemlidir. Önemli bir lif kaynağına sahiptir ve yine doygunluk hissi verir. Bir diğer e, gıdamız yeşil çay. Ben siyah çay e, sahurda tüketmiyorum. Çünkü siyah çay e, çok fazla idrara çıkmamıza neden oluyor ve vücuttaki su oranımızın kaybına neden oluyor. Bu yüzden e, yeşil çay tüketmemiz daha faydalı olacaktır. Yine yeşil çayın faydalarına gelince yorgunluğu giderici özelliği vardır. Beyin fonksiyonları üzerinde olumlu etkilere sahiptir. Kilo kontrolünde ve vücut yağını azaltmada önemlidir. Kalbin sağlığı için de yine önemlidir. Bir diğeri de yine doğal şeker kaynağı olan meyvelerimizdir. Sahurlarımızda iki üç porsiyonluk meyve tüketmemiz bizim için faydalı olacaktır. Meyve bizleri gün içerisinde de rahatlatacaktır. Yine sahurda tüketmemiz gereken diğer bir gıda yeşillikler ve avokadodur.
E, yeşillikler de yine e, vücudumuz için faydalı vitaminleri e, içermektedir. Yine avokado da e, faydasını zaten saymakla bitmeyecek kadar fazla faydası vardır. Zengin vitamin ve mineral kaynağıdır. Kalp sağlığından karaciğer korumasına kadar birçok yararı vardır. Ayrıca cilde iyi gelir, yaşlanmayı da geciktirir. Yine sahurda tüketmemiz gereken diğer bir gıdamız yumurta. Yumurta çok önemli bir protein kaynağıdır. Anne sütünden sonra en kaliteli proteine sahiptir. Yine uzun süreli doygunluk hissi verir. Kan şekerinin kontrolünü sağlar. Gün içerisinde yemek yeme isteğimizi düşürür. İştah seviyemizi daha düşük hale getirir. Sahurda tüketmemiz gereken diğer bir gıdamız da salatalık ve domatestir. Salatalığın su miktarı fazladır. Vücudumuza destek olacaktır. Vücudumuzun su ihtiyacını karşılamada yine destek olacaktır. Yine çok fazla e, tuz ilave etmeden bu şekilde tüketebiliriz. Sahur ve iftar arası çok uzun olduğu için sahurda tüketmemiz gereken e, en önemli şey su. Suyu ben yine tarçınla birlikte kullanıyorum. Tarçın yemeklerden sonra e, insülin seviyesini dengeler, açlıkla son verir bir nevi. Ramazanda kan şekerinin dengelenmesini ve kolesterol seviyesini de düşürmesinde de yardımcı olur. Bu yüzden suyu tarçınla tüketmenizi tavsiye ederim. Şimdi sahurda e, sucuk ve pastırma gibi baharatlı gıdaları tüketmeyelim. Bunlar su ihtiyacımızı artıracaktır ve gün içerisinde zindeliğimizi engelleyecektir. Abur cuburlar tüketmeyelim. Tatlı yerine doğal şeker içeriği olan meyvelerimizi tüketelim. Su satma özelliği yüksek olan zeytin, reçel, bal gibi ürünleri tüketmemeye dikkat edelim. Sahurda yenilmesi gereken gıdalar hakkında genel bir bilgi verdim. Sizler bunları çeşitlendirebilirsiniz. Peynirlerinizi çeşitlendirebilirsiniz. Sebzelerinizi, meyvelerinizi çeşitlendirebilirsiniz. Yumurtayı omlet olarak çok az bir yağda ve az bir tuzla omlet olarak tüketebilirsiniz. Sebzelerle pırasalı yapabilirsiniz, ıspanaklı yapabilirsiniz. O şekilde de tüketebilirsiniz yumurtayı. Bugünlük benden bu kadar. Umarım faydalı bilgiler vermişimdir. Eğer sorularınız olursa yorum olarak sorularınızı sorabilirsiniz. Yorumlarınızda hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışacağım. Videomu beğendiyseniz beğen ve paylaş butonuna tıklarsanız sevinirim. Videomuzun altındaki bildirim ziline tıklayarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Herkese hayırlı sahurlar, hayırlı iftarlar, bereketli iftarlar diliyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.